Güzel boyalı, cızırından bir araba. Araba durumu. Fren kaliperi, fren balatası, A B S filan diyor. Tamam, arabayı oynat. Hızlıca hemen asansöre git. Gidiyoruz baba.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Tamam, arabayı kaldır. Tamam. Hemen şunları bir yıldızlayalım ki nerede olduğunu ayıkalım. Tamamdır, tamam. Şimdi bu birası, şurası, arka var mı durumlarda? Arkamız yok, sadece ön tarafta takılacağız. Tamam, jantımızı çıkar abi. Çıkar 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 çıkar. Ne çekeceğiz abi? Saksı çekeceksin abi.
Ne çekeceğiz ne? Sakso çekeceksin abi.
Çıkardık mı? Tamam. Fren balatası sıkıntımız var. Daha artık çıkarmaya gerek yok. Motorun içinde miydi? Neredeydi ama? Tamam. Sök abi. Orada bir yerde olduğunu biliyordum yani. Tamam. A B S ünitesi alıyoruz bir tane. A B S. Abi yedi yüz dolar ha, unutma. Bu A B S ünitesine yedi yüz dolar verdik. Daha yeni söktük ama. <laughs> Allah Allah. A B S'inden takalım bunları. Montaja başlayalım, evet. Güzel. Temiz aldığımız fren balatasını taktık. Temiz aldığımız fren kaliperini taktık. Ya, totalde bize bin dolara mal olmuştur diye düşünüyorum. Daha az da olabilir. İşin sonunda bize ne kadar para verecek? Önemli olan o. iki bin üç bin para verirse iyi yani. Güzel para. Temiz para kanka. Yapılırsa güzel mesele.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Tamam, senin fren kaliperini de takalım. yüzde yüz durumda zaten. Jantını da taktık mı? Şimdi bir kontrol A B S istiyorsa sadece bu işte tamamdır. Yeni bir görev alırız hemen hızlıca. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Tak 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 tak.
Al lan ürününü. bin iki yüz elli çok da bize kazandırmadı ya bu. Bu reis bize kazandırmadı. Bu ne? Frenlerin düzeltilmesi, motordaki yağ, kötü fren performans, tüm filtreleri yenile, frenlerin düzeltilmesi siparişi kabul et. Şimdi reis bunun fren kaliperi ve A B S pompası tamam. Tamam, A B S ünitesi burada. A B S ünitesi, fren kaliperi dediği yer arka taraf. Hazır buradayken kaputu aç. A B S pompası sökülmüyor mu? Dur. Hemen sök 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 sök. Tamam. A B S pompasını söktük. Güzel. Güzel, bunu da tak. Tamam. Yani dokuz yüz elli dolar verdik. İşçilik de var. Bakalım ne olacak. Arka taraf mıydı ya bu bizim şey? Nerede bu? Nereydi lan? Şura. Sök bunu da. Sök abi sök. Jantı sök. Lastiği sök. Tamam, söktük mü bunu? Söktük. Abi kaliperi bitmiş. Yani bunu da fren diski değiştiremem yani. Kaliperi zaten bitmiş. Şimdi dokuz yüz elli buna verdik. dokuz yüz elli dolar buna verdik dayı. Fren kaliperi nerede lan? Tamam mı? Bir tane de araba durumuna bak. Tamam. dokuz yüz elli dolar verdik. Unutma bak. Fren kaliperine şimdi balatayı tak. Sökme lan, montaj et. Balatayı tak. Kaliperi taktık. Yeni aldığımız kaliperiyi taktık. Diğer ürünleri satacağız. Yolumuza bakacağız. Jant klasik. Fren kaliperine ne kadar verdik? Şimdi ona da bakıp toplam ne kadar bize para verecek bu götlerin, ona bakacağız. Tamam. Hemen araba durumu siparişte bin beş yüz dolar falan verdi. Karlı herhalde ya. Fren kaliperine bakalım. Tamam, karlı. bir K falan beş yüz bırakıyor yani. Envanter. Baba şunların hepsini sat. Bunlar iyi. Bunlar iyi. Balata. Sat. Sat. Bu belki bir gün işimize yarar diye düşünüyorum.
Güzel. Kasa. Aç baba, aç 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 aç. Ürünler çıksın ya. Çık abi, çık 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 çık. Güzel. Lazım olan ürünler çıkabilir yani. Önden çekiş şaftı. Topla abi topla, belki bir gün yarar. Bunlara da bak. Güzel jant çıktı. Yani böyle de beleşe de getirmiş olabiliriz bazen. Susturucu falan çıktı eşyalar, topla.
Nice.
Topladık mı? Topladık. Bu ne? Çat. Sat. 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 Sat bunları. Güzel. Envanter boş olsa yeter bize. Kasayı aç. Hemen şu telefonlara bakacağım, yoksa sıkıntı olur. Telefonlarımıza bakalım reis. Ahır konum haritası. Güzel. Ahır konum çıktı. Güzel.
Nice.
Hemen bir telefonumuza bakalım. Ne bu? Şa- Şasinin hasarlı parçalarını onar şasi. Vurma sesi şasinin hasarlı parçalarına. Tamam, senden alak reis. Sipariş kabul et. Şasi masi girdi işin işine. Şasi girdiyse iş bozuldu. Envanter şu kasayı da aç. Güzel, jant çıktı gene. Ne bu? Hidrolik direksiyon pompası. Eşyalar topla. Tamam. Araç. Eski araçları severiz. Hemen oynat bu aracı. Oynat bakalım. Ne çıktı lan araç? Aracı oynat deyince. Muayene alanına mı götürsek acaba? Neyse. Araba durumu. Rot başı. Ön Z rot B. Amortisör üst yatağı filan. Şöyle çift kollu amortisör filan. Tamam. Sök abi bunları. Güzel. Fren diski sök abi baltayı. Bunlar bayağı bir paslanmış kanka. Tamam. Fren diski de söktük. Tamam. Tamam. Ön Z robot B. Sök abi. Şu ön Z robot B bir tane aldık. Tamam mı? Tamam, bunları da değiştikten sonra hemen abi yenilerini alacağız şimdi bunların. Hemen. Hemen. Alıp takak bunları. Kafamız rahat olsun. Tamam. Bir de bunun üstü var değil mi kanka?
Tak kanka bunu da. Güzel. Şimdi bunlar değişecek. Tamam. Hemen takacağız bunları reis. Şimdi şöyle bunları güzelce tak. Evet abi. Anladım abi.
Anladım abi.
Tamam. Baba bunu da tak. Güzel. Şimdi bunları büyük ihtimal birleştireceğiz herhalde şu anki aynı şey yapmam istediğim şey.
Okay.
Tamam. Birleştir abi şunları. Parçala birleştir. Almadık değil mi onlara? Parçalara ayır. Evet. Yani dediğim gibi de olmuş. Hemen bunları birleştir hızlıca. Bizdekileri hemen sat abi. Sat abi sat. Koy amına sat gitsin sat.
Koy amına sat gitsin. Sat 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 koy amına.
Paraya güzel gitmiyor. Güzel. Şimdi bunu da taktık mı? Ön taraftaki olay işimiz bitiyor kanka. Dur. Hemen parçaları. Abi aldık ama onu biz oradan ya. Allah Allah. Tamam he. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum bizden amına koyayım? Aaaa! Hemen ee, özel vites. Ay. Çift kollu amortisör. Bir tane alak bundan bari. Dur bakayım. Şimdi taksak takabiliyoruz mu? Tamam. Hemen hızlıca bakalım. Tamam. Motorun diğer tarafında da bir şeyler var. Sök abi sök. Güzel. Tamam. Rotbaş. Bir tane güzel rotbaş alıyoruz. Ön Z robot alıyoruz bir tane. Tamam. Başka çift kollu amortisör var.
Alt süspansiyon bağlantısını da aldık mı? Bunu da alıyoruz. Paslanmış artık reis ya bu. Gergi çubuğu. Tamam. Şimdi bir de şu var. Şimdi parçaları alıp takalım artık. Vakti geldi. Birleştir abi. Tak abi. Oo. Yenisinden çıtır çıtır ha.
Çıtır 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 çıtır.
Çıtır çıtır. Nasıl nasıl çıtır çıtır. Tamam. Şimdi ne kaldı arabanın durumu? Üç tanesi tamam. Ön Z robot, rot baş, ön amortisör üst yatı. Tamam, buradaki durum bitti herhalde. Alt süspansiyon bağlantısı bir şeyler diyor mu? Yok. Adam diyor bize ne abi diyor. Bunlar diyor çok önemli değil diyor. Tamam, bunu takacağız şimdi hızlıca. Tak baba tak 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 tak. Gergi çubuğunun da çok önemi yok diyor. Rot başı aldık mı bir tane? Tamam güzel. Sağlam rot başı aldıysak. Ön Z robotu al bir tane. Ön Z robot B. Biz bizade olmayacağız. Hadi bakalım.
Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Tak bunu. Bir... Ne çekeceğiz abi? Saksu çekeceksin abi.
Ne çekeceğiz ne? Sakso çekeceksin abi.
Taktık bunu. Tamam. Şimdi araba durumu. Ön amortisör üç yatağı. Yani şu. Büyük ihtimal. Çift kollu amortisör. Var mı? Durumu çok kötü. Aynı mantık yapacağız bunda da. Ee, ne lazım lan? Ön amortisör üst yatağı. Parçaları birleştir abi. Yes. O parçalar birleşirken son zaten bir şey kaldı. Hemen burayı da tamam mı? Montaj. He, bunu hemen montajını yapalım abi. Tamam. Güzel. Ee, nerede bizim şey? Burada mı? Hemen parçayı al, aldık. Güzelce tak abi. Taktık mı? Baba mis, gerisinin ne önemi var ki artık. Tamam. Z robot mırt mırt bir şeylere taktık. Havalı fren diskini tak abi. Kapağını da tak. Diğerinin kapağını taktık mı? Bakacağız artık, takmadık bakmadık mı? Taktın mı bunu da? Tak fişi bitirişi. Jantı da tak. Tamam. Şöyle bir arabanın durumuna baka. Tamam ne abi siparişi? Güzel.